N, K, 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 Bak.
Bir daha oku.
Bu işi kolaylaştırmanın hecelemekten geçtiğini hissettirip bunu beceri haline getirmeye çalıştık.
Bir.
Çalışmamızı 2 ay boyunca özellikle ilk iki ses grubunda uyguladık. Heceleri parmaklarına kodlamayı öğrettiğimizde biz amacımıza ulaşmış olduk.
L, Y.
Güzel.
Birden fazla sesin yan yana gelip kelimeyi oluşturduğunda onu yazarken sırasını karıştıracağım heyecanını yaşamaktansa heceleme yaptığında daha kolay olduğunu hissettiler.
Kaç tane büyük ünlü bardak var?
2,
İki tane ünlü bardak var. Kaç tane bardak var?
3,
3. Küçük bardaklara biz ne diyoruz? Bardaklar, ünsüz bardak. Hecelerini ayıracaksın. Hecelerini bir kere daha ayır. Kaç hece oldu?
2.
Ve hece yazarken de her hecede bir ünlü sesin bulunması gerektiğini öğrendim. Eğer iki ünsüz ses yan yana gelmişse kendi otokontrollerini hemen devreye sokup ben bu heceyi yanlış yazdım, burada bir ünlü ses bulunması gerekiyordu deyip heceleri doğru yazmıyorlar. Heceleri doğru yazınca kelimeleri doğru yazdılar. Kelimeleri doğru yazınca da cümleleri doğru yazdılar.
Bu bardağı aldığımda o iki küçük bardak yan yana kalabilir mi?